Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ömer Faruk. Videoya biraz geç giriş yaptım. Macera Adası'ndan karşınızdayım arkadaşlar. Yeni video geliyor. Yeni videoyla. Şu anda video. Zona nasıl kullanılır? Sesim gelmemiş videoda. Videoyu attıktan sonra fark ettim. Bunun için sizlerden çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Yani bunun için. Böyle olmasını ben de istemedim ama yani oldu. <laughs> Şu an telefonum görünüyor değil mi? Şöyle kendi kanalımı da göstereyim. Şöyle kendimi şuraya alayım. Şöyle küçülteyim şöyle. Heh. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle durun. Abonelikler diyelim. Kendimi tanıttığım video da var arkadaşlar. Orada beni tanıyabilirsiniz. Ne yaptığımı, ne ettiğimi. <sighs> Wi-Fi bağlantısı gitti. Bağlansın şöyle bir. Ben bir videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar hemen 2 dakikada. 2 dakika bekleyin. 2 dakika. Heh, geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle yeni video. Şöyle yeni video attım da aynı. Zona yayında şu anda arkadaşlar. Zona videolar diyelim şöyle. Gördüğünüz gibi Zona nedir ve nasıl kullanılır. Yeni seri var yazmışım yanlışlıkla. Yeni seri var yazacağım ama. İnternet zayıf. Sizlerin sayesinde. Allah cezanı vermesin. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor Allah aşkına ya? Şöyle yapayım derken ne oldu ya? Video geldi sanırım. Geldi arkadaşlar. Bu introyu mu kullanayım? Yoksa başka introlar kullanayım mı arkadaşlar? Bunu da yazmayı unutmayın. Şöyle beğenelim. Sesim hiç gelmemiş. Sesim hiç gelmemiş arkadaşlar. Bundan dolayı sizlere çok özür diliyorum. Gerçekten. Ama ben kendi görüntümü alamıyorum ha. Gördüğünüz gibi şöyle.
Videomuz yayında, gördüğünüz gibi böyle de gösterebilirim. Böyle arkadaşlar işte yani. Benim eğlencem de bu. Neyse, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Macera adasına devam etmemi istiyorsanız ve yeni videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesi istiyorsanız ne diyorum ben şey. Görüşmek üzere. Bay bay.